Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bahsedeceğimiz ürün Fenty'nin yeni çıkan lip balmları. Pro Kiss'r serisinin bendeki rengi Latte Lips. Bunun bir de şeffaf olanı var. İlk o çıkmıştı biliyorsunuz. Sonradan renklerini yaptılar. Bendeki rengi en şeftali, en nude tonlarda olan rengi. İnanılmaz güzel bir ruj. Şimdi birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ne tam ruj gibi, ne tam lip balm gibi. Renk veriyor, ruja benziyor ama lip balm kadar yumuşak. Lip balm gibi ama ruj gibi de, hani böyle değişik bir ürün. 12 mililitre var içerisinde. Dediğim gibi bendeki rengi Latte Lips. Bence en güzel rengi de bu. Bulduğunuz yerde bence kaçırmayın. İçinde shea ve mango tohumu yağı varmış. Bu ürünün vaat ettiği şey de zaten işte her dudaklarınızı yaptığınızda inanılmaz bir yumuşak hissi devamlı bir şekilde hissetmeniz. Yani ürünün vaadi bu. Önce dilerseniz elimde rengini göstereyim, ondan sonra dudağıma uygulayalım. Şöyle bir aplikatöre sahip, bildiğimiz klasik ruj, likit ruj aplikatörü aslında. Elime uyguluyorum. Şöyle mi göstersem? Rengi bu şekilde. Şöyle parlaklığını da görebilirsiniz. Böyle şeffaf gibi, şeftali gibi, bayağı güzel ya. Gerçekten bayağı güzel. Sadece nude tonlarda bir dudak kalemi sürdüm. Başka bir şey yok dudağımda. Biraz yakınlaşayım. Böyle yumuşak bir ruj gibi duruyor aslında. Tam gloss gibi değil ama hissiyatı gloss gibi. Yani hem eldeki swatch'u hem dudaktaki duruşu aslında gloss gibi. Ama gloss kadar yapış yapış sizi rahatsız edecek şekilde değil. Gerçekten çok yumuşak. Yani vaat olarak söylediği şeyi yapmışlar. Gerçekten çok yumuşak. Dediğim gibi hani gloss kadar yapış yapış değil. Ruj gibi de kalın değil aslında. Ve gerçekten güzel nemlendiriyor. Ha, kalıcılık, hani renginin kalıcılığı, işte o parlaklığın kalıcılığı ne kadar diye sorarsanız yaklaşık 2 saat filan. Şöyle parlaklığı geçiyor birazcık ama sizde hissettirdiği o yumuşak etki hala devam ediyor. Onu da söyleyeyim. Yani 2 saat sonra yumuşaklığı geçiyor mu, lip balm etkisi geçiyor mu diye sorarsanız geçmiyor. O biraz daha uzun devam ediyor.
Renklerine de bakabilirsiniz. Kahverengisi vardı. İşte şeffafı var bildiğim kadarıyla. Pembe alt tonlu bir rengi var. Bir de bu var işte. Bir şans verebilirsiniz açıkçası eğer bu tarz ürünleri seviyorsanız. Bu haftaki ürün yorumumuz bu şekildeydi. Merak ettiğiniz şeyler olduğunda her zaman yorumlara bırakabilirsiniz. Bana her zaman Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Bu haftalık bu kadar. Daha sonra başka bir ürünle görüşmek üzere.